Babysiler selam, kanalıma hoş geldiniz. Çok fazla enerjik doluyum ve çok heyecanlıyım. İlk defa batik tişört yapacağım. Batik tişörte bayılıyorum bu arada. Batik olan her şeye bayılıyorum. Ama hiç kendim yapmadım. Şöyle düz siyah bir tişört. Umarım güzel olurlar ya. Çok merak ediyorum. Hepsi çok sevdiğim parçalar ama bunun mesela kalıbı, salaşlı, crop olması falan çok hoşuma gidiyor. Ne akla hizmet böyle bir renk aldım hiç bilmiyorum. Birincisi bana gitmiyor zaten bu renk. İkincisi de şu an gerçekten hiç sevmediğim renklerden biri. Üçüncü sweetime geçiyoruz. Bu en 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 sevdiğim sweetlerden bir önceki videomda görmüşsünüzdür. Şöyle buradan bağlamalı bir sweet. Ama bunun rengini değiştirmemdeki amaç da şu ki e, bu boyalıydı. Bunu yapmayabilirim. Bunu belki yapmam. Bunu en sona saklıyorum. Başlayalım mı? Bunlar için gerekli <laughs> malzemeler bir adet <laughs> cif. Ama cifi boşalttım başka bir şeye ve kloraklı su. Lastik lazım. Ama ben de market lastiği olmadığı için, market lastiği ne ya? Paket lastik. Şöyle rengarenk tokalarım var. Bunlarla tutturacağım. Makas. Bir de şöyle, ne deniyor bunlara? Armalar. Armalarım var. Belki bunları dikeriz üstüne. Ben bu armaları Rossmann'dan almıştım. Aslında ütüyle tişörtlere falan yapıştırılabiliyor ama ben onu çok garanti bulmuyorum. Çıkacak gibi sanki her an. O yüzden ben bunları dikeceğim. Bence başlayalım artık. Çok heyecanlıyım. Heyecandan konuşamıyorum. Burayı göremeyebilirsiniz. Bir de şöyle bir leğenim var. <laughs> Yatağın üstünde oturuyorum. Açtım bacaklarımı, leğeni şöyle tuttum. Burada yapacağım. Zaten herkes biliyordur. Tam ortadan tutup şöyle çevirip o hale getireceğim. O herkesin bildiği şey. Ama genelde tişörtlere yapmışlar. Ben sweat'e yapacağım. Doğru mu yapıyorum? Şöyle bir şey yaptım. Ya çok zor şu olay. Heh, oldu. Ben şöyle bir minik top elde ettik. Kloraklayacağız. Ay, normalde bir damla bile gelince nasıl üzülüyor insan sevdiği kıyafete. Bildiğin kendimiz sıkacağız burada. Üf, umarım boğulmam. Ay yemin ederim. Balkonunuz falan varsa balkonda yaparsanız çok daha iyi olur. Bu ne? Ve bunun rengi hiç değişmiyor. Üf. Baksanıza. E, solması gerekiyor bunun. Oluyor oluyor. E, bu akıyor bir yerden. Aa, çok güzel olacak sanki. Bayağı turuncu oluyor. Turuncu olursa çok net giyerim. Becerdin kız Bircan. Maşallah sana. Değişiyor rengi, gördünüz mü? Kendi rengi şu. Batiklerin efendisi olacağım. Bu niye bu kadar ses çıkarttı? Bence bu bu kadar yeter ya. Her yerim domestos oldu. Umutluyum. En sevdiğim sweet olabilirsin bundan sonra. Ay bu, bu tişörtümü seviyorum. Buna ne yapsak acaba? Hemen açıldı rengi.
Şeyin üstüne koydum ya. Bunu tamamen kafama göre yapacağım. Öyle nizami bir şekilde yuvarlamayacağım. Dikdörtgen yapayım, ne olacak ki? Nasıl yapacağım? Şöyle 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 tuttursam. Evet öyle tutturacağım. İlk vibe diyeceğiz ki efendim. Ay o sweet'i yapmasam mı ya? Yapmayacağım onu. Ee, açılmadı. Bu kadarcık. Açılıyor. Siz de yaparsanız bana Instagram'dan atar mısınız fotoğraflarını bu arada? Bir açıyormuşum komple tek renk. Bu beni çok üzer. Bence siyahı bırakalım dinlensin. Biz o arada turuncuyu açalım mı? Ay bu komple turuncu sanki. Hazır mısınız? Ben değilim. Bir şey söyleyeceğim. Aa bir dakika ya, güzel mi bu? Ben beğendim. Sadece beğenmediğim yer şurası full boyanmamış. Dur. Yapmaya çalışacağım vallahi böyle. Böyle sıkacağım. İyi ki seni yaptım böyle. Şimdi bunun rengi siyahtı ya. Turuncu olmuş, çok güzel ama arada hala şu renkler kalmış. Acaba şu an açsak nasıl gözükür? Gitti galiba. Sizce nasıl oldu? Artık bence tecrübe sahibi olduğumu düşünüyorum. <laughs> Sevmediğim bir şey var mı acaba? Var. Bu bir batak. Gerçekten her şeyini yapmak istiyorsun. Bunu fondöten yaptım ve fondöten lekesi çıkmadı. Şurada görüyorsunuzdur. Elimden geldiğinin en güzelini yapmaya hazırım. Değilim galiba. Bircan, güveniyorum kız sana. <laughs> Bu da koparsa artık var ya, üzülürüm. Üzülme, üzülürüm. Tipim kaymış ya. Pembeyi de yapalım. Umarım dolaptan şu sweet alırken diğer kıyafetlerim elimden klorak bulaşmamıştır. Tam ortada bakın. Gördünüz mü bilmiyorum. Leke var. Aman ne şekil vereceğim be. Kafama göre. Haydi bakalım. Domestos'u komple döksem mi üstüne ya? Orada bunu açalım diyorum artık. Size bir şey söyleyeyim mi? Hayatta böyledir ya, bir şeyin çok üstüne düşersin ama olmaz. Ama koy verirsin güzel olur ya. Bu da onlardan biri. Bence güzel oldu. Birkaç yerine çok hafif el atacağım ama hiçbir ümidim yoktu. Bu giderse gitsin diyordum. Şey gibi olmadı mı? Milka ineği gibi. <laughs> Önde bulutlar. Ay dur, bulut yapmaya çalışacağım. Ay gibi oldu. Keşke hiç bulut yapmasaydım. Kalp de yapabilirim. Ama o kadar büyük bir kalp ki tıpkı benim kalbim gibi. Bakın kalbimi kanatmışlar ve kanlar akıyor buradan. <laughs> Artık tamamen umutsuz olduğum bir vakaya geçiyorum. Arkadaşlar bundan sonra hayatımızda hiçbir şey özenmiyoruz, tamam mı? Özenmediklerim çok daha güzel oldu. Artık beni hiçbir şey korkutamaz bu hayatta. Ve artık gidiyoruz. Kayıttım. Makineyi çalıştırdım. Giydiğim ve kesip biçtiğim videoyu yarın çekip tamamlayacağım. Bu gecelik kapatalım.
Sizleri çok seviyorum. Video bitmedi ha, sakın çıkmayın. Ertesi günden selam. Tişörtlerimi yıkadım. Güzelce. Ütülemedim. Çünkü ütü yapmayı sevmiyorum. Sevmiyorum, sevmiyorum. Bu yaptığım dümdüz siyah bir tişörttü. Şöyle zigzaklı crop yaptım. Yani ne beğendim ne beğenmedim. Nötrüm buna karşı. Siz yorumlara hangisi güzel olmuş yazın lütfen. Diğer tişörte sihirle geçelim mi? Ding. Ben bunu çok beğendim. Çok minnoş oldu bence. Şöyle bir şey diktim önüne. Bu arada altında lastik vardı biliyorsunuz. Boya vardı ama orayı mecburen kesmek zorunda kaldım. Biraz daha şöyle crop bir şey oldu. Diğerine geçelim. Bakar mısınız ya? Ay, yeni bir şey almış gibi mutlu oldum. Buna da böyle bir şey diktim. Hem kendi yaptığım için böyle hani aynısı başkasında yok, anladın mı? Çok güzel bir şey bu. Kendi tasarımın gibi bir şey oluyor bir yerde bence. Çok hoşunuza gidiyor ve yeni kıyafet almış hissi oluyor insanda. Diğerine geçelim. Selam. Bütün havaları değişti sweetlerin, tişörtün. En az bir buçuk saat kesmeyle, işte şunları dikmeyle falan uğraştım. Şimdi diyeceksiniz ki ne var ki bir buçuk saat, ama bunlar birazcık kalın olduğu için, keçemsi bir kumaş olduğu için zor dikiliyorlar. Neyse öyle uğraştım yavaş yavaş takıla takıla. Hem zaman geçiyor hem kendi tasarımınız. Bu mesela başka hiç kimsede yok. Hiç kimsede yok. Tabii ki benzerleri vardır ama bu benim yaptığım şey yani. O yüzden arkadaşlar size de tavsiye ediyorum. Videom o kadar uzadı ki artık. Ama çok sevdim böyle videolar çekmeyi. Bundan sonra bu tarz şeylerle gelebilirim. Hoşunuza gittiyse, videomu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Bay bay. Dur bir dakika. Poz vereyim de bari. S S alıp kapak fotoğrafı yaparız.